İtibariyle kaldırmış bulunuyorum. Sadece toprağa kaldırmadım.
Geri zekalı ekranı veriyorum aptal.
Bu düz skev mi, player skev mi çözemedim hacı. Ananı sikeyim, aklım gitti. Ne yapıyorsun gene ya?
Skev mi değil mi?
Vallahi o ya belanı sikeyim söyle ya. Yemin ediyorum nasıl zıpladım var ya. Oy.
<laughs> Ama skev mi
Omurgamı kırıyordum lan. Of.
Bu sefer bir şey yapmadım yani gerçekten.
Herkes Okey.
Ben de verdim Dilara Hanım.
Teşekkür ederim. Aa, benim de birine vermem lazım.
Bir dahaki tur inşallah. Pardon.
Kime versem?
Pardon.
Deli Oğuz'a verdim ben.
Hayır hayır hayır.
Oğlum çılgınlık pislik yapmayın.
Ben evliyim.
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Şu Avrupa yakası bir yayından çıksın.
Herkes susuyor değil mi şu an? Evet, herkes susuyor.
Oynayabiliyorum, sonra sıkılıyorum, çıkıyorum ya.
Ama yetiyor yani o zaten. O tadı, o eski o nostaljik tadı yakalıyorsun. Tamam diyorsun, doydum ben. Bırakıyorsun, sonra devam.
Ha, chatten şeyi soruyorlar. Steve Nick'li bir tanıdığın var mıydı Kuan'da?
Var mıydı? Yoktu herhalde. Ha, tanıdığım mı? Hani arkadaş? Arkadaş.
Yok yani oyun arkadaşı. Nick'i Steve olan.
Lan niye vurdun beni?
Ben vurmadım, kimse vurmadı. Aa. Loot'a devam.
Ya yarın işim var burada. <laughs> Ne işim var burada? Allah'ım ya Rabbim. Buraya niye geldin amına koyayım?
Vurmayacağım. Vurmayacağım. Klavyem gidiyor. Vurmayacağım. Vurmayacağım, hayır.
Kaldırsana oğlum.
Bak kafanızı sikeyim. Yemin ederim iki aptal gelmiş beni kovalıyor. Geri zekalı.
Masam ikiye bölündü zaten. Yok baba hayır yapmayacağım ya.
Üçleme bekliyorum senden Eray. Aslında Eray'ın
Sikeceğim anasını sikeceğim şimdi. Amına kodumun ebosu seni. Amına kodumun ebosu seni.
Bu en niye seviyor?
Ebom helal ebom.
Nerede o piç?
Ne oluyor? FPS kasması ne amına koyayım?
Settings bir dakika.
Dur bir dakika hocam.
Display. Graphics'te miydi?
Kanka bana dokunmayın ya. Bana
Düşürmedim. Düşürmedim.
MSI'yi kapatsana.
Senin ananı sikeyim! Amına kodumun ebosu!
Siktir git lan buradan.
Niye roketten yedim? Nereye düştüm?
Beni bırak.
Salak. Deli ne yaptın?
Alacaktın zaten oğlum.
Olsun olsun.
Ananı sikeyim.
Merhaba.
Son anda.
Yok yok. Ya sıkıştım yemin ederim sıkıştım ya. Nasıl bir vuruş?
Dur, siz dur.
Geri geri değil Kemal, geri geri değil.
Bu geri geri değil mi ananı avradını ya?
Efes Nor öküz oğlu öküz.
Bence
W'ye bastım yarra yedim.
Çizo'dan Çizo'dan.
Oğlum sırayı bak bozmayın sırayı.
Dur dur Jirox dur Jirox dur Jirox.
Tamam.
Gidiyor.
No, no.
Hayır. Durun durun. Jirox.
O ne ya?
Çocuğun boynuna bir şey olacak.
Lan!
Ay.
Ya Alp'in tipe baksana bir Alp'in tipe. <laughs> Ulan beynim 2 saniyede neler neler sorguladı ya. Neler düşündü biliyor musun? Kanalım banlandı. Nono Live'den hepinize herkese iyi akşamlar.
Biraz fazla detay girmişsin abi düşünürken.
Sokmazlar ha Baran, bunların playlistleri öyle. Şey yap. Ver ekran ver Baran. Getir. Getir. Kalite görsün millet.
Paylaş paşam.
Görün.
Hadi.
Bekleyin geliyor.
Kalite görün.
Baran'ın, bak şimdi Baran'ın playlisti tam olarak şöyle bakın.
Geliyor mu Baran?
Şey.
Geri zekalı ekranı veriyorum. Aptal herif ne yapıyorsun? Geri zekalı! Sen bir geri zekalısın.
Altay Allah cezanı versin.
Allah'ım geliyor ya Rabbim ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulesi bir Rabbim falan içerim halen Allah'ım gelme be! Öküz!
Evet, <clears throat> gördüğünüz üzere arkadaşlar birkaç aydır üstüme atılmış olan ölü toprağını an itibariyle kaldırmış bulunuyorum. Sadece toprağı kaldırmadım. Ben ne desem sıkıntılı bir yere gidiyorum.
Senin gibi piçin bir olduğu için oyun kilitleniyor.
Bir şey söyleyeceğim. Beni bir salsanıza. Beni bir sal. Ben bir gidebilir miyim? Alo.
Ya siktir git sen de Yağmur, seni tutan mı var sanki ya?
Gidebilir miyim?
Hadi gel çağrı.
Yarrak başı ya.
Amına kodum. Ya bu üçlü var ya gram bilmiyor şu oyunu amına koyayım.
Zirvede yalnız kaldım bu sefer ya. Bu orospular beni kasapladı amına abi.
İkinizin de amına koyayım. Siktirin gidin.
Abi Ferit
Geldi.
Olayı anlatabilir miyim?
Elgato mu bozuldu?
Discord OBS'ten şeyi silmişim klavyeyi vurarak.
Oha.
Ayarı silmişim. Oha. Gitti gel, Elgato gitti geldi. O yazı ne mi? Amına koydum, klavye kırıldı, klavye. Yazı ne? Yazamıyorum ki ama. Tüm tuşlar gitti. Ananı avradını sikeyim ya. Abi ben kapatıyorum.
Ben kapatıyorum.
Ben kapatıyorum.
Ya sikeceğim, olaya bak ya. Olaya bak ya.
Biz hala oynuyoruz ha oyunu.
Ebon dur orada.
Tepene çıkacaktım lan.
Arkadaşlar.
İkilimi çözemedi.
Yaklaşık bir hafta önce sabah kalktım, tamam mı? Hayatımın en uzun çişiydi ya. Çok uzun sürdü. Yani bak uyku sersemiydim. Uyandım yani, dedim bir sıkıntı, uyuyor muyum acaba dedim hani hala. Ben böyle uzun işemedim ya. Oğlum çok uzun sürdü ya. Ya 5 dakika sürdü gibi geldi bana. Bekarlık, evlilik, yine iki tane tezat şey videosu yapmış. O zaman hemen şu önümdekini kaldırıyorum, geliyorum. Yani önümdekini derken önümdeki <laughs> yemeği kaldırıyorum. Ulan ne adamım ya. Allah Allah.
Eller yapış
Ben bir yer buldum da fiziksel almak gerekiyor ya.
O kim oğlum?
İki vurdum, iki. 100 yılın vuruşu geldi. Bu haritanın rekoru geldi.
Oğlum burası var ya. Kim attı onu?
Emre attı galiba. Aha biri sıkıyor.
Ben değilim.
Ananı sikeyim, bu kim?
İyi misin baba?
Amına koyayım, öldüm.
Öldün mü?
Evet. Scav player öldür beni. Korkudan. <laughs> Adam da korktu.
Kalktım. Bir de çağrıların bir yayınına gittim. Ferit Beyler de geldi. Ya aralarında vs atacaklar şimdi. Valorant işte LoL'dür falan. Ya benim birinin takımına öyle ya da böyle girmem lazım. Birinin takımında öyle ya da böyle yani ya bu çalışacağım edeceğim falan. Oğlum beni çok iyi oyuncu şöyle böyle falan kendimi göstermem lazım falan diye gireceğim, anasını sikeceğim oyununu, iyi izleyin. <laughs> Buralar ama aramızda kalsın bak, klip milip alıp şey yapmayın.
Makarasyon bizim de olayımız bu yani.
Yaşanan ilginç bir olayın var mı? Olmaya da bilir. Var mı diye sormuşlar. Böyle hani mesela benim yayında var. Ben parmağımı uzatıp böyle çaktırmadan internetin kablosunu çekip yayınım gitti yalanı söylemiştim mesela. Çok yorgundum. Gibi hani aklına gelirse.
Ne oldun sen? Kanka bir dublaj açmış, onu dinletiyor şu an sırayla bize.
Hayır hanımefendi, size bir dublaj açmadım. Aslında bakarsanız ben bir dublajörüm. Anladınız mı?
Sesini değiştiren uygulamalar. Bugs Bunny yapsana.
Bugs Bunny yapsana. <laughs> Şu an en taşaklı karakterlerinden birini yapıyorum. Bugs Bunny yapsana diyor.
Değil mi Okan'ı?
Sen bence karşıdan...
Ne Burada kan yok, burada kan yok.
oluyor be?
<laughs> Nerede kan?
Buradan geçtim, burada kan yok. Burada kan yok.
Ne diyorsun oğlum?
Aha.
Bir şey diyeceğim. burada geçtim, Burada kan yok.
Askı var, askı.
Allah.
Ne oldu? Ben hiçbir şey...
Gece oldu.
Bulunan arkadaşlar gececi Tayf bilebilecek. <laughs> Herhangi bir şekilde bu konuyla ilgili bir açıklama yapmayacağım. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen hipnoz olunmuştu o şapkadan, öyle dediler evet. Abi baba senin karizman tipte şapkaya ne gerek var? Aynen. Mesela şöyle baktım mı ne oluyor size? Eriyorsunuz mu la? Şöyle falan.
Kendini kaç. Abinin her zaman götten verdiğini bilen bir insan olarak yaşamanı istemiyorum. Kendi hayatını kurtar kardeşim.
Allah kanka.